Oha! Tamam bitti.
Kanka maalesef ki böyle kullanıyorum.
Mükemmel oynadı. İyi iyi.
Daha görmedin değil mi?
Neyi?
<laughs> Beni. Oradan çıktım ya. Bitti mi? Daha edebiliriz.
Bekle, e, klibi izliyorum.
Daha atacak mıyız?
Geldim geldim.
Atacak mıyız bir el daha? Atabiliriz.
Tamam.
Adam ama benim ağacım çok ince biliyorsun değil mi? Senin ağacın daha kalın. Ya evet.
Evet. Boş ver ya.
O zaman bekle. Sen beni kaldır.
Geldim geldim.
Cam basmayalım, son bir el atalım. O senin oradaki ağaçlara geleyim ben de.
Tamam.
Çünkü çok küçük ince bu ağaç.
Tamam. Tamam.
Hiç cam basmayalım.
Burada çok kötü.
Harcamayalım. Çünkü bir dahaki harcarız. Sen bu ağaca mı geçiyorsun?
Evet ben bu açtım.
Hazır mısın?
Başla. Başla. Ama tamam tamam başla. <laughs> Bu sefer bir daha düşersek ne olur biliyor musun? Çok kötü can gidiyor.
Ee,
Boş ver. İyi oyun.
ama şeye sen söyle, daha alan gelmedi.
iki bir yenildim.
Daha gelecek. O gelene kadar. Hadi son.
Tamam. Başla. Tamam ya bırak Allah aşkına. Yok ya. <laughs> İmkanı yok.